Sevgili günlük, bugün Emre'nin bitmek bilmeyen projesinin 4. günündeydik. İşe koyulmadan önce hepimiz biraz rahatlayalım diye bir kurtarma operasyonu gerçekleştirdim. Benim bugünkü görevim tamamlanmış yerleri verniklemekti. Emre'nin görevi ise bir an önce finale gelmekti. Güzel bir iş bölümüyle huzurlu huzurlu ilerlerken Emre'nin genotipi devreye girdi. Ah, o kulak öyle kaşındıysa tehlike büyük. Emre başımıza yeni işler açmadan ben hemen ilk kısmın verniğini tamamlamaya çalıştım. Çürümeden 5 sene dayansa bizim için yeterli, o zamana kadar Emre artık uzay üstü projelerine başlar. Her ne kadar tehlikeyi önden sezip uyarılarımı yapsam da Emre tabanlığı ters çakmış. Şunu ben yapsam sinirlenip bütün tahtaları atıp bir daha da buraya ayak basmam ama Emre büyük bir sabırla yeniden monte etti. Zaten benim dışımda her şey çok eğleniyordu. Emre tamamladıkça ben de vernikle onu takip ediyordum. Tabanın son tahtalarını çakıp verniği de tamamladıktan sonra sıra arkasını kapatmaya geldi zannederken aslında gelmemiş. Çünkü elimizdeki tahtalar arkasını kapatmaya yetmiyormuş. Bari kalanlar değerlensin diye de sukulentlik yapacakmış. Ben en iyisi etraftaki tahtaları toplayayım da yeni bir şeye başlayamasın. Yani geri dönüşüm diye başladığımız projeye tahta masrafıyla devam ediyoruz. Matkap çalışmıyor değil mi? Çalışmaz. Ben galiba bu projeye olan inancımı kaybettim. Ayrıca bizim buraya yetecek kadar sukulentimiz de yok. Beni çıldırtma. Benim güzelim bank projemi de iptal edip hepsini saksı yaptığı için oraya da çiçek bulmamız biraz zorlaşacak. Sukulentliğin de verniğini tamamlayıp en azından bugünlük işimiz bitti diye sevinirken Emreciğim, canım kocam, hadi şu elindeki tahtaları yavaşça yere bırak da evimize çıkalım be.